Merhaba değerli izleyiciler. Yeni bir yayınımıza daha hoş geldiniz. Hizmetin ilk şahitlerinde bilindiği üzere Hizmet Hareketi'nin kuruluşunda ona şahitlik eden abileri programımıza misafir etmeye çalışıyoruz. Daha önce Ahmet Özer abiyi bu yıl misafir etmiştik. Ardından Necdet İçel abimizi misafir etmiştik. Bugün Yunus Serin abimiz bizlerle birlikte, kendisiyle hizmet hareketi üzerine konuşacağız. Bilindiği gibi bu hareketin kurucusu, önderi daha çok fedakarlık, diğergamlık üzerine bir hareket inşa etti. Aslında Hoca Efendi pek çok değeri vaaz eden ya da vaaz eden bir şahıstan öte o değerleri önce kendisi yaşayan, sonra da örnek olduğu, önder olduğu topluma, cemaatine telkin eden birisidir. Yaşamadığı bir değeri Hoca Efendi topluma, kendi tabanına telkin etmesi neredeyse imkansız bir şeydir. Bunun için bugün Yunus Serin hocamızla Hoca Efendi'nin fedakarlığı üzerine konuşmak istiyoruz. Aslında Hoca Efendi'nin onlarca, yüzlerce tasavvufi değeri birlikte yaşayan bir şahıstır. Bu konuda Hoca Efendi pek çok şeyde örnek olduğu gibi pek çok erdemde de örnektir. Bugün Yunus abimizle Hoca Efendi'nin fedakarlığı ve diğergamlığı üzerine konuşmak istiyoruz. Önce Yunus hocamıza hoş geldiniz diyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar dilerim.
Sağ olun. Biz de teşekkür ediyoruz. Geldiniz Paris'te ayağınızın tozuyla bizim yayınımıza misafir oldunuz. Hocam siz çok uzun süredir Hoca Efendi ile birliktesiniz ve defalarca Hoca Efendi ile görüşme imkanınız oldu. Her görüşmede yeni bir konu, yeni bir hatıra zihninize nakşedilmiştir. Ben Hoca Efendi ile ilgili belki yüzlerce, binlerce hatıranız var ama özellikle fedakarlık konusunda, Hoca Efendi'nin fedakarlığı konusunda ki hatıralarınızı öğrenmek istiyorum. Hoca Efendi nasıl birisidir fedakarlık konusunda?
Hoca Efendi ile ilk defa 1967 yılında Erzurum'a üniversiteye kazandığım yılda tanıştım. Daha sonra da Allah'a şükür irtibatımız devam etti. Ömrümde bana 3 kere milletvekilliği liste başından teklif edildi, kabul etmedim. Çok fazla tarikatlar ve cemaatler bana birlikte çalışma teklif ettiler, kabul etmedim. Benim bir insanı beğenmede çıkardığım 100 tane kriter var. Bu kriterlere tamamen uyduğundan dolayı da yarım asırdan fazla bir ömrümü Hoca Efendi'ye bağlı olarak geçirdim. Bu kriterlerden bir tanesi de insanın fedakarlığını ben dikkate alırım. Fedakar olmayan bir kimseyle de beraber hareket etmem. O zaman fedakarlık ne demek? Her türlü zahmete göğüs gererek insanın inandığı şeyler uğrunda sebat etmesidir.
Istilahi olarak fedakarlık ise Allah'ı, Resulullah'ı ve İslam adına yapılacak olan şeyleri kendi arzu ve isteklerine tercih etmesidir. Hoca Efendi'yi tanıdığım kadarıyla bütün kendi arzu ve isteklerini, hayatını Allah'ın ve Resulünün arzu ve isteklerini tercih ederek kendi hayatını öyle şekillendirmiştir. Ben kendi hayatımı yazdım. İlme ve hizmete adanan bir ömür diyerek orada Hoca Efendi ile ilgili 1000 civarında da hatıralar kaleme aldım. Bunlardan bazılarını sizin isteğiniz doğrultusunda ben arz etmeye çalışayım.
Buyurun hocam.
Hoca Efendi fakir bir ailenin çocuğudur. Erzurum'un Pasinler ilçesi Korucuk köyünde doğmuştur ve Erzurum'da medreselerde okurken üstü başı eski, haçlığı olmayan ve ders okurken kitabı olmayıp başkalarının kitaplarından istifade eden birisidir. Ancak Hoca Efendi bu kitabı da olmamasına rağmen diğer arkadaşlarından çok daha fazla başarılıdır. Erzurumlu bir müftü vardı, Solakzade diye. O bir gün der ki, yaşlardan duydum, Fethullah Efendi'nin kitabı yoktu. Arkadaşlarının kitabından istifade eder veya benim anlattıklarımı dinlerdi. Ertesi gün benim anlattıklarımdan hiçbir eksiklik olmadan bütün konuları A'dan Z'ye anlatırdı demişti. Diğer bir bu konuda hatıra, Hoca Efendi medresede okurken yırtık bir ayakkabısı var. İçerisine su da alıyor. Kışın kaydığından dolayı ayaklarını böyle sürüye sürüye yürüyor. Bir ayakkabıcının dikkatini çekiyor kafaflarda. Çağırıyor, ayağının ölçüsünü alıyor, ayağına özel sipariş bir ayakkabı yapıyor ve para da almıyor. Daha sonrası yıllar geçti. Hoca Efendi dedi ki bu adamı bulun, özel sipariş bir ayakkabı kaça yapılırsa bu parayı verin, şu hediyeleri de verin, ondan helallik alın dendi. Gittik ki dükkan 5-6 tane el değiştirmiş. Bulamadık dedik. Yok dedi. Orada dededen toruna kalan dükkanlar var. O torunlardan dedeyi bulun, ondan onu bulun dendi. Daha sonra çocukları ölmüş, bir torunun yanında pirifani bir zat olarak kalıyormuş. Bu mesele kendisine anlatılınca ben o meseleyi unutmuştum. Ne kadar vefalı bir insanmış dedi. O hediyeleri de aldı, ayakkabı parasını da almış oldu.
Üçüncü anlatacağım bir husus, Erzurum'da bir cenaze oldu mu herkes medreselere gider, o çocuklara der ki şu evde bir cenaze var, hepiniz oraya gelin, hem cenaze evinde karnınızı doyurursunuz hem de Kur'an okur dua edersiniz. Ayrılırken de ceplerine 3-5 kuruş para verilir. Hoca Efendi dedi ki, Hoca Efendi'nin ders arkadaşları da bunu anlattı. Çok aç olduğum günler olmuştur ama buna rağmen o cenaze evlerine gidip yemek yemedim. Orada alacağım para için de Kur'an okumadım. Bir ders arkadaşı dedi ki, biz o günleri dört gözle beklerdik. Hoca Efendi gitmeyi bırak bizi de göndermemek için çok çalışırdı ama günlerce aç dururdu. O fedakarlığı yapardı dedim. Yine Hoca Efendi eskiden kurşunlu medreselerinde okurken dedi, medreselerde temizlik anlayışı yoktu. Tuvaletler kirli olurdu. Ben bir elime hortum, bir elime fırça alırdım. O medreselerin tuvaletlerini A'dan Z'ye temizlerdim dedi. Bu şekilde fedakar olan bir zat. Ramazan geldiği zaman Erzurumlar geçmişlerine hatim indirmek için çok gayret sarf ederler ve medreseye giderler. Bizim geçmişlerimize kim bir hatim indirir derler. O kimse o kimse el kaldırır. Hoca Efendi bütün medrese hayatında 2 sefer hatim indirmeyi kabul ediyor. Kadir Gecesi gün o eve gidilip bir iftara katılıyor. İftardan sonra hatim duasını yapıyor. Ayrılırken cebine de 3-5 kuruş para kalıyor. Ama bu içerisinde bir ukde olarak kalmış. Daha sonra o evleri tarif etti. O şahıslar bulundu. O günkü şartlarda bir hatim kaça indirilirse o kadar para o ev sahiplerine verildi ve Hoca Efendi'nin gönderdiği belli hediyeler alarak da helallik alındı. Aslında Kur'an okumayı pazarlık usulü değil de gönlünden geçen bir parayı cebine koydukları zaman dinen bir mahsur yok. Ama Hoca Efendi İslam adına yaptığı fedakarlıktan dolayı bunu da yapıp onlara o aldığı ücreti iade etmiş oldu. Hiçbir müceddit kendisinden önce gelen ve kendisinden sonra gelen mücedditle görüşmemiştir. Üstadla da Hoca Efendi görüşmemiştir. Ama bana dedi ki, ben 17 yaşındaydım, rüyama Üstad teşrif etti. Bana dedi ki git Edirne'den hizmetleri başlat dedi. Ve ben gitmeye karar verdim. Ama babam da yok dedi, annem de yok dedi. Bir kimse vardı Erzurum'da, Vahdettin Hıdıroğlu. Ben söyledim. O babama dedi ki, abi bu Edirne'ye gitmeyi aklına koymuş. Sen evet desen de gidecek, hayır desen de gidecek. Sen evet de, büyüklük sende kalsın dedi. Babam ikna oldu. Ama annem Nuh dedi, peygamber demedi ve benim gitmeme müsaade etmedi.
Ben senden ayrılığa tahammül edemem dedi. Hiçbir kimse hizmete dahi gidecek olmuş olsa anne babasını ikna etmeden gitmesin dedi. Ben dedim sabah sedire oturdum, bir kitabı açtım, okuyorum. Annem sofrayı hazırladı. Bütün kardeşlerime buyurun dedi. Herkes oturdu. Benim yerim boş kaldı. Annem kahvaltı yapmıyor musun dedi. Ben yapmayacağım dedim. Ve benim sofrada yerime de hiç kimse ben olmadığım zaman oturmazdı. O yer boş kalırdı. Öğleye kadar kitap okudum. Mutfağa hiçbir zaman girmedim. Dışarıya da çıkmadım. Öğle yemeğini koydu, çağırdı. Ben oturmadım. Hiç seslenmedi. Akşam yemeği oldu. Ben yine kitap okuyorum. Bana bir göz attı. Hiç seslenmedi. İkinci gün sabah, öğle, akşam yemekleri yine yemedim. Sadece abdest alıyorum, su içiyorum ve kitap okuyorum. Babaannem dedi ki, gelin bu çocuk gitmeye karar vermiş. Ne olur müsaade etsin bu gitsin dedi. Ve ben annemden izin alarak gittim. Biraz önce söylediğim gibi hizmet dahi olsa hiç kimse annesini babasını kırmadan gitmesin dedi. Ve Edirne'de bizim akrabamız vardı Hüseyin Top Hoca ve onun evine gittim. Gidiş tarihimde 1959 yılı 11 Mart'ta başlayan Ramazan'dan bir hafta 10 gün önce gittim ve o dönemde de bana bir camide Ramazan vaizi verdiler. O camide 5 vakit namaz kıldırdım, teravih kıldırdım ve insanlara sohbet ettim. Ramazan bayramı oldu. Bayram namazını kıldırdım ve cemaatten ayrılmak için izin istiyorum. Bazıları bana ücret teklif ettiler, kabul etmedim. Bazıları şu hediyeleri biz sana gönlümüzden geçerek veriyor dediler. O hediyeleri de kabul etmedim. İlmin izzetini koruma adına ücret karşılığı bir şey yapıyor demesinler diyerek bunları da kabul etmedim dedi. Sonradan cemaatten biri dedi ki tam valizimi hazırlamışım ayrılıyorum. Ey cemaat, bu hocayı göndermeyin. Edirne'nin bu hocaya çok fazla ihtiyacı var dedi.